Merhaba arkadaşlar, sevgili öğrenciler, takipçilerim, kardeşlerim, ablalarım. Mayıs ayını konuşalım hep beraber. Evet arkadaşlar, Mayıs ayı Başak ve yükselen Başak burçları biliyorsunuz Mayıs ayında Merkür, evet 5 Mayıs'ta Merkür Güneş'le buluşuyor arkadaşlar. Boğa burcunda buluşuyor ve 7 Mayıs'ta da Akrep burcunda bir dolunay olacak ve bu dolunay sizlerin Başak burçlarında yeniden bir işler, bir güzellik, bir büyümeyi anlatıyor ve yurt dışı, şehir dışı bağlantılar kurabilirsiniz. Hayata bakış açınızı sorguluyor olacaksınız. Biraz felsefe, din gibi konularınız olabilir. Öte yandan da eğitim almak isteyenler için ideal bir zaman. Çok güzel, umutlu olacaksınız arkadaşlar. Bu süreçte neyin doğru, neyin yanlış olduğunu göreceksiniz. Ve ayrıyeten de iş kuranlar, yeni işler başlayanlar bunu sosyal medyadan da yapabilirsiniz bu işi arkadaşlar. Yani buradaki olay Mayıs ayındaki gündeminiz hayatı sorgulama, felsefe, din, eğitim ve ayrıyeten de yeni işler, yeni anlaşmalar gündeminizde olacak. Evet Başak Burçları Mayıs ayı için şimdi de birkaç kart açmak istiyorum. Başak ve yükselen Başaklar niyet edin arkadaşlar. Evet. Başak Burçları muhteşem bir haber. Kariyerle ilgili, işle ilgili bir fırsat elinize geçiyor ve bunu paraya çevireceksiniz. Muhteşem, dimdik, kendinizden eminsiniz ve çok güçlü, çok güzel. Maddi manevi güzelliği elinize alıyorsunuz. Ve arkadaşlar kimileri sırt dönebilir, kimileri bir yerlere gidebilir, kimileri hani karşı taraf gidebilir. Siz değil de karşı tarafta bir gitme olabilir, bir hayal kırıklığı da olabilir. Evet arkadaşlar ve bakalım ama onun ardından gücü, kuvveti, güzelliği yeniden toparlama, yeniden ele almayı anlatan bir kart. Ben tamamım dediğiniz Başak Burçları, ben tamamım dediğiniz bir kart. Şuradan bir kart daha almak istiyorum. Ve bakar mısınız Başak Burçları, hane içinde bir mutluluk var. Kimileri bebek haberi alabilir, kimileri evlilik, kimileri yeni işler, yeni anlaşmalar, imzalar atabilirler. Bir kutlama, bir güzellik, bir mutluluk var. Başak Burçları onu öyle alın. Ve hemen şuradan Başak Burçlarına birkaç kart, melek kartı arkadaşlar çektim. Dileğin oldu diyor. Başak Burçları Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Arkadaşlar bunu böyle alın lütfen ve hemen şuradan bir Başak Burçlarına bir aşk kartı açmak istiyorum. Evet arkadaşlar, Başaklar zaten demiştim astroloji olarak gündeminiz dua etmek, spiritüel olaylar, birazcık kendinizi dinle ilgili dua, meditasyon gibi konularınız da olabilir ve dua et diyor. Evet arkadaşlar, her gün Allah'a onun güzel isimleriyle, en güzel enerjilerinle kuşan. Doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur. Ya Vedüd, Ya Kabidu, Ya Alimu, Ya Müsaviru, Ya Cemiu, Ya Nur, Ya Velu. Bu Allah'ın 99 isminden, bu isimleri lütfen tekrar edin, dua edin. Kalbinizden, gönlünüzden ne geçiyorsa, gerek kariyer, gerek aşk, gerek sağlık. Hepsini sizlere gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.